Ayda yaşam için neler gerekir? Dünyada en temel ihtiyaçlarımıza bakalım. En temel ihtiyaçlarımız su ve oksijen. Peki oksijen olmazsa ne olur? Oksijen olmazsa ciğerlerimiz havasızlıktan iflas eder ve sonuç olarak ölürüz. Peki astronotlar uzayda ne yiyorlar? Astronotlar dünyadaki yaşam gibi, <laughs> örneğin örnek veriyorum pilav gibi, kuru fasulye gibi şeyler yiyemezler. Eğer yemeğe kalkışırlarsa bu onlar için çok zor bir duruma düşer. Astronotların yediği yiyecekler aslında bu gibi yiyeceklerdir. Zaten bunları yiyorlar. Ama uzun süreli bir yaşam olacaksa sebzeler kullanılır. Uzayda yapılan son çalıştırmalarda bitki yetiştirildi. Fakat henüz bu alan çok dar. Yani sadece belirli türler yetiştirilebiliyor. Peki astronotlar nasıl uzayda nefes alıyor? Onlar uzaylı mı? Tabii ki de onlar uzaylı değil. Gelin bu fotoğrafa yaptığım edite bir bakalım. Bu fotoğrafta astronotun sırtında kocaman çantaya benzer bir eşya var. Bu eşya nedir? Bu eşya oksijen tüpü olarak geçiyor. Bu tüpün içinde ya saf oksijen ya da havada bulunan doğal atmosfer bulunmaktadır. Tabii sadece tüple yaşayamaz, yanında uzay yiyecekleri ve su var. Peki astronotlar bu gibi durumlardan nasıl korunuyorlar? Uzay elbisesini inceleyelim. Kask zararlı ışınlara karşı koruyor, soluk alıp verme için uygun ortamı sağlıyor. Kontrol modülü. Yaşam destek sistemlerini yöneten giysinin beyni olan kontrol paneli burada yer alıyor. Yani kontrol modülünde. Eldivenler. İçinde ısıtıcı sistemler bulunuyor ve parmak hareketlerini kısıtlamıyor. Çok küçük cisimler parmaklar ile kavranabiliyor. Sert gövde. Sert gövdenin işlevi alt ve üst elbise parçalarını birbirine bağlamasıdır. Alt gövde. Bacakları koruyan bu bölge gereken durumlarda esnek yapısıyla hareket etmeye izin veriyor. Bacak uzunluğu ayarlama. Giysi akordeon benzeri yapısıyla her bedene göre ayarlanabiliyor. Astronotlar bu giysiler sayesinde hortumlardan korunabiliyor. Yani ayda yaşamak için bunlar gerekir.